Timur'la oynarım ama doğ da Allah. Satın varken en azından sadece beni kanserlemiyor bunu şey. Millete de kanserliyor. Satın derken bir tek beni kanserleyecek ya. <gülüyor> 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 ne? Bolar oynarsanız söylersiniz hocam. Aşağıdayım ben. Hediyeyi açmadım. Yayını açmadım. Hediyeyi açmadım. Hediyeyi açmadım. Benim mükemmel kulaklar. özelliğini nereden aldın? Ben Venom özelliğini nereden aldın? Genom, şey genom. bu da onun örümceğinin özelliği diyelim. Diğerinin özelliği neydi ki? Oo. Valla güçleri tam olarak nereden geldi ben de bilmiyorum daha. Belki oyun örümcek vardı. Normal bir örümcek değil de diğeri özelliği olanı istedim. Büyük ihtimalle. <coughs> Getting shipped by the train. Then today you attack the train. Why? Is that new form? To steal it? <laughs> <do you> <laughs> daha güzel kostüm var bunu mu verdin lan? daha <laughs> <laughs> güzel kostüm var bunu ver. Kostümünü değiştirirsin şu anda itibaren itibaren. Ben de hep başka bir şey yaptım. Bence de her barbar. Elit olmuyor. So done. Sorry, good work. <laughs> the next train is arriving in five minutes. Please stand clear of the approaching train. Yeah, thanks to you. Oh, hey, yeah, no, it's here you go. One year unlimited subway pass. Thanks. Did I get the name right? How did you. Um okay, gotta go. Hold up, Miles. I kind of suspected when I saw the news yesterday. Watching your moves on those escape cons, juking guys left and right. Could have sworn I was back at the park playing pickup with you and your dad. You were quick then. Don't worry. I won't tell you mom. Promise? Promise. Look at you. If your dad could see you now, he'd probably freak out. <laughs> he'd definitely freak out. So, you taking over for the other Spider Man? Nah. Like I said, he's just on vacation. Right. And he left you in charge. Yeah. A lot of responsibility for a kid your age. I can handle it. Hope so. But listen. You get in over your head, you give me a call. I'm here for you. Got it? Got it. Thanks, Hunk. <laughs> Genki said the app's blowing up. City definitely needs to <laughs> Tam bir aşk adam <laughs> <laughs> ya. olacak acaba. olacak <laughs> acaba? Şu fikrim yok şu an. Fire Careful on the way up. Oy. ters kalınca ağı ters tarafa atarsan dönerek atıyor yani çok güzel. This Give me a hand, it's stuck. Oh no! Capsules seen better days. You remember the combination? Yeah, it's uh... Oh, man, it's uh... You kidding me? Y'all gotta start remembering this code. Not always gonna be around to tell you. Well remember, well remember. Well remember, yeah, yeah. Good. Now, uh, what are you gonna put inside this bad boy? Secret time capsule. Only Miles and I know. Oh, that's right. Keep it secret, keep it safe. Hey Rick, you gonna take that job at Roxxon or what? <laughs> Why? You gonna take it if I don't? Maybe. Waiting to see the offer. Okay. Competition, eh? Well, they're talking a good game.

çünkü amcası kiminin de biliyor. İleride öğrenir sonra düşman olurlar. Yo çoktan öğrendi bile oğlum bende. Öğrendi mi oğlum? Ama kendi kendine çöz. Bizimki çaktırmaya çalışıyor da. It's Şu an çok değişik cyberpunk'tan çıkmış olanlar geliyor şu an. <gülüyor> değişik <gülüyor> cyberpunk. <gülüyor> Sen cyberpunk oynuyorsan neler yaparsın? Ona da başlamayı düşünemezsin ama. Çünkü şeyi seviyorsun sen. Oğlum bir modlar buldum onları kuracağım ben de oynayacağım. Cyberpunk mı? hı. Arabayı uçurma modu olsun. Bayağı bildiğin tekerlekleri dönüyor sanki adam. Lan fast travel dediğim metroya binmek miydi? Allah seni kahretmesin. Fast işte <laughs> Marmara'ya bindi evine gidiyor ya. Ulan bunlar da çocuğun var ya travma geçirmesine sebep olacak. Emre'nin yanında küçük çocuk varmış. Doğukan'ı şey diye gösteriyorlar. Doğukan'ı dal bu diye gösteriyorlar. Doğukan ne diye gösteriyorlar? Doğukan'ı dal bu diyorlar. Çocuklar da inanıyor. <laughs> Sesini de biraz benzetiyor falan. Nasıl benzetebilirsin ya onun değil çok değişik bir sesi var. Hey, <laughs> yapan kişi de olkansa adamın kendi dili var ben abi. Doğru. Uzaylıca konuş. Önerin de galiba kuzenini trollemişler de bu şekilde. Önerin kuzeni sen değil misin? Tek ben mi varım? Good luck, Miss Morales. Thank you, Tim. Look, Roxanne's really into the constant vigilance thing, huh? For real. Buenas noches, vecinos. You remember what we lost when Roxxon bulldozed this block? Hey, you okay? Yeah, it's just last time we did one of these, my bad. The best hand rolled ice cream in New York City. And Junipero's daycare. It'll be okay, man. Your mom's got people looking out for her.

Çocuk şeye okumuştu. Okan şey yazmış. Ee, hepsini para için yapıyorum. Yoksa tüm çocuklar izleyicilerim dövesim geliyor demiş. Çocuk da okuyup orospu demiş. He? Millet aldatıyormuş. Emre de gülmüş yanına 15 dakika. Görev yapayım mı da sonra bir Kendi oda var değil mi? bir şeyim Spiderman Sen doğru Daha 3 gün öncesine kadar hala oynuyordun. Hoppa şimdi geçeyim ya. Tezden <gasps> yes, sir. Oğlum şu Venom Punch çok iyi ya. <laughs> Nasıl bir yere koydum. Onun alanı geçiyordu şu an. He? Venom Punch'ın alanı çok şey. Şey var ya Gravity var ya. Yani. O Gravity at hepsini topla sonra Venom punch <gülüyor> <gülüyor> çok güzel oluyor. Bende şey var zaten toplu yere vurma özelliği var. Tamam işte top. Her yeri bir yere toplayıp ondan sonra top yere vur. Top Bakalım nasıl olacak. Yani ayarlayayım. Evet, ya Yoklar <laughs> tamam çok iyi tamam. şekil burada. <laughs> Olmadı ki istediğim gibi ya. Çok daha kalabalık insan grubu lazım bana. 3 kişiye falan yapmaz İki Ha 2 kişiye yaptım. <laughs> These are the SMs. Touchdown. Looks like the plaza was just a warm up. Or a distraction. Whoa, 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 whoa. Let's not shoot each other, alright? elléson <laughs> Bu ne oğlum? Herkesin gizli kimliği 5 dakika sürüyor. Kim öğrendi ki? Kötü adam sevgilisi çıktı ama. <laughs> Kötü adam sevgilisi mi çıktı? Yes. <laughs> Miles <Maalesef> değil <iyi> miymiş? <laughs> Kız çıktı. Ha. <laughs> ulan dayı, ulan dayı. l o v Und? Thank you. Man. Those people, they're trapped. I've got an idea. <laughs> Hop klasik sahne <laughs> I did this. Vallai out. I mean it explode. Everyone's safe. After the explosion, the bridge started you to. You've got eyes on the other Spider Man. Please advise. What's going on? I have no idea. Copy. <laughs> no! No, I'm not your enemy. What are you doing? He saved us! Hey, leave him alone! I'm recording this! We're put that phone away now! I said, put that phone away now! Hey, get your <laughs> hands off! Leave them! This is your last warning! I saved them! What the hell? Ne, Yeah, we the the Sana daha koyu bir şey söyleyeyim mi şimdi Spiderman ile ilgili? Ne oldu? Ana karakter götü sıkışınca görünmez olabiliyor. <laughs> Bu <Buhay> kalemun gibi. Roxxon being here for us. They were gonna shoot me. They didn't even listen. You okay? I don't know. Here today is Simon Krieger discussing the destruction of Braithwaite Bridge. Look, I want to root for the new Spider-Man, but his what, what did you call it? Bioelectricity. You want breakfast? Well, that cost us rocks on property and it destroyed a bridge. But this Roxxon is messed up. That's not what happened. Finn's the tinkerer. She stole the new form. No idea why. And it's my fault the bridge blew up. No, it's not. I'm headed to the campaign headquarters. You boys need anything while I'm out? I could pick up dulce de coco. I thought you'd quit after last night. Why would I quit? I said I'd fight for my home. I meant it. You could have You could have died. Our family doesn't give up you know that <sighs> mom the lucy the cocoa would be great if you don't mind i don't mind when i got powers I, I thought I'll be able to fix anything. Do anything that Spider Man does. Whenever you say Spider Man, you always mean the other one. You're Spider Man. You can fix this your way. Tuzda meslek projesi gibi kostüm yapıyorlar şu an. Eee işte bee Şimdi en yüksek binalardan en ucursuz şeyim bu önce videoyu durduralım Benim bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videoyu açarım.